Merhabalar sevgili Akrep Burçları. Bu videomuzda 15 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda 13 Mart Balık yeni ayının etkilerinden de bahsedeceğim. Şimdi tabii bu Balık burcundaki stelyum size iyi geldi, size kendinizi çok iyi hissettirdi. Dediğim gibi bu yeni ay itibariyle, yani 5. ev konusundan aldığınız için siz bu yeni ayı ilişkiye başlayanlar oldu, ilişkisini şifalandıranlar oldu, çocuklarıyla alakalı olumlu gelişmeler yaşayanlar oldu. Kendi hayaliniz, idealiniz, kendinizi göstermekle alakalı böyle güzel girişimler yapacaksınız bu hafta. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Hem fiziksel anlamda hem de ruh anlamında böyle çok göz önünde olup şanslı etkiler altında olacağınız bir hafta diyebilirim. Şimdi bu 16 Mart tarihinde Merkür de Balık burcuna geçiş yapıyor. Yani sizin 5. evinize geçiyor. Ve 20 ve 21 Mart'ta sırasıyla Güneş ve Venüs de Koç burcuna, yani 6. evinize giriş yapıyor. Sevgili Akrep burçları, bu hafta iş temponuzun, rutin hayatınızın çok böyle yoğun geçeceğini söyleyebilirim. Yine burada sevgili Akrep burçları biraz sağlık konusuna dikkat edebilirsiniz. Yani bir sağlık probleminiz çıkarsa eğer bu konuyla alakalı bunu ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Böyle gündemler de açığa çıkabilir ama onun dışında eğer sağlıkla ilgili bir gündem olmazsa rutin hayatta biraz böyle koşturmacalı bir zamana girdiğinizde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu hafta çok güzel etkiler altındayız aslında. Çok güzel açılar var. Şimdi siz bu açıları hangi konularda deneyimleyeceksiniz? Bir kere rutin hayatınızda çalışma durumunuz böyle artıyor. Çok çalışıyorsunuz ama bu size maddi konularda olumlu fırsatlar da getiriyor. Yani maddi konularda güçlendiğiniz, çok böyle aksiyon aldığınız ve birazcık da böyle dışarıdan gelen maddi kaynaklar konusunda desteklendiğiniz de bir hafta diyebilirim. Aynı zamanda bakıyorum sanki rutin hayatınızda iş arkadaşlarınızla alakalı böyle şifalandırıcı etkiler alacaksınız. Yani destekleyici etkiler alacaksınız. Sizi destekleyecekler, sizi olumlu şeyler söyleyecekler. Kendinizi dolayısıyla iyi hissedeceksiniz. Yani hem çalışma temponuz artıyor, bir yandan da böyle rutin hayatınızda iş arkadaşlarınızla olan iletişiminiz de çok güzel. Size iyi geliyor, size kendinizi iyi hissettiriyor diyebilirim. Tabii Mars'ın İkizler Burcu'ndaki seyahatini siz 8. ev konusundan alacağınız için tabii hayatınızda bir takım parayla alakalı, ilişkilerle alakalı krizler de çıkabilir. Ama bu hafta sanki krizden çok böyle istikrarlı şeyler de yaşayacaksınız. Çünkü Mars'ın Satürn'le olan olumlu açısı böyle kökten, aileden, ebeveynlerden gelen bir yardımdan da bahsediyor. Ya da bu belki de eşinizle kurduğunuz aile bunu da gösterebilir. Maddi konularda dışarıdan gelen maddi kaynaklar konusunda böyle istikrarlı bir şeyler var. Belki yeni bir işe başlıyorsunuz. Belki yeni bir projeniz var ya da iş yükünüz artıyor. İş yükü artınca para da artıyor gibi bir denklem söz konusu arkadaşlar burada.
Yine ayın seyahatine bakacak olursak hafta içerisinde haftaya başlarken ayın Koç burcundaki seyahatiyle başlıyoruz. Yani ne oluyor? Rutin hayat, çalışma hayatınız çok böyle canlanmış oluyor. Haftanın ilk iki günü. Sonrasında sırasıyla ayın Boğa burcuna geçmesini deneyimliyoruz. Yani ne zaman? 16, 17, 18 Mart tarihinde daha çok gündeminizde ilişkiler var. Aniden ilişkilerde sorunlar da çıkabilir arkadaşlar orada. Çünkü ay Uranüs'e doğru değecek. Ya da aniden ilişkide iletişim kopuklukları olabilir ya da aniden bir ilişki de başlayabilir. Haftanın böyle 2-3 günü bunu deneyimleyeceksiniz. Sonrasında ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber daha çok parayla ilgili gündemler, borçla ilgili gündemler, dışarıdan para gelebilir size, beklediğiniz para gelebilir, bir destek görebilirsiniz. Böyle bir gündeminiz var. En son 21 Mart'ta da ayın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber daha çok kendinizi iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Hafta sonunda göz önünde olacağınızı söyleyebilirim. Eğitimle alakalı ya da seyahat planlarıyla alakalı gündemlerinizin olacağından da bahsedebiliriz. Şimdi tabii Satürn'ün o Mars'la olan olumlu açısından bahsettim. Bir de Mars'ın Şiron'la olan sekstil açısı var. Bu da dediğim gibi parayla alakalı güzel gündemler ya da belki de para değil, bazı akrep burçları bir eğitim, bir eğitimde derinleşmek ya da bir sırrın açığa çıkması. Fakat bu sizin sırrınız değil. Sanki daha çok dışarıdan gelen sırlar. Yani böyle merak ettiğiniz sırlı konular varsa bu hafta böyle gündeme gelebilir ve siz bu sırrı artık duyabilirsiniz. Böyle de bir gündem var sanki. Yine hafta sonunda Merkür'ün Uranüs'le olan sekstil açısı. Bu da yine evet ortaklaşa fikirlerde ya da eşle alakalı, ilişkilerle alakalı durumlarda böyle güzel fikirler açığa çıkabilir. Yaratıcı fikirler. Yani eşiniz gelir, ortağınız gelir ya da birisi gelir, bir arkadaşınız, dostunuz size öyle bir şey, güzel bir şey söyler ki belki burada size bir ışık çakar yani beyninizde. Güzel bir fikir, güzel bir başlangıç, bir proje. Dediğim gibi hafta sonunda böyle projeler, yaratıcı fikirler için çok olumlu, destekleyici etkiler var diyebilirim arkadaşlar. Evet, onun dışında bu videomuzda bu kadar olsun bu haftaki etkiler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum sevgili akrepler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler.